Mekanizma tekniği ve makine dinamiği problem çözüm seti bir, ani dönme merkezleri yardımıyla hız analizi. Daha önce skalar denklemlerle hız analizini gerçekleştirdiğimiz mekanizmanın ani dönme merkezlerini kullanarak hız analizinin yapılmasından bahsedeceğiz. E, F hızlarını, çizgisel hızlarını ve E F ile C D uzuvlarının açısal hızlarını belirlemeye çalışacağız. Verilen e, kinematik durum için ani dönme merkezlerini e, kullanacağız e, bu problem için. E, dolayısıyla toplamda bu mekanizma için on beş tane ani dönme merkezi var. Bu ani dönme merkezlerinin bazılarını biliyoruz. Bazılarını da bulmaya çalışacağız. Hangi ani dönme merkezlerini e, bulmalıyız bu problemde istenenleri çözebiliyor olmak için? C D uzvunun açısal hızı isteniyor. dört numaralı uzvun açısal hızı isteniyor. Biz iki numaralı uzvun açısal hızını biliyoruz. O halde dört numaralı uzuvla iki numaralı uzuv arasında bir ilişki sağlayacak olan ani dönme merkezini bulmalıyız. O da ani dönme merkezi iki dört olacak. Yine bizden beş numaralı uzvun açısal hızı isteniyor. beş numaralı uzvun açısal hızıyla iki numaralı uzvun açısal hızı arasında bir ilişki kurmamız lazım. Bunun için de ani dönme merkezi iki beş bulmamız gerekir. Tabii sadece iki beş ile değil, başka şekillerde ya da başka yollardan da iki beşi bulmak mümkün. Örneğin ani dönme merkezi bir üç ve ani dönme merkezi bir beşi kullanabiliriz. Ani dönme merkezi bir üç ve bir beşi kullanabilmemizin sebebi nereden kaynaklanıyor? E noktasının ortak olmasından kaynaklanıyor. B noktasının e, biz e, hızını bulabiliriz. B noktasından E noktasının hızına geçiş sağlayabiliriz ve buradan da e, bir e, ani dönme merkezi bir beşi kullanarak beş numaralı uzun açısal hızını bulabiliriz. E, burada hangi yolu seçeceğimiz aslında ani dönme merkezlerini çizmeye başladığımızda ortaya çıkabilir. Ama ilk bakışta ani dönme merkezi iki beş kullanılacak gibi gözüküyor. E'nin çizgisel hızı için ani dönme merkezi bir üç yeterli. Dolayısıyla ani dönme merkezi bir üçü bulmamız yetecek demektir. Ve F noktasının çizgisel hızı, F noktasının çizgisel hızı için ise ani dönme merkezi bir beş kullanabiliriz. Çünkü F noktası yine aynı şekilde F noktası beş numaralı uzun ve altı numaralı uzun bir ortak noktası. O yüzden de bir beşi kullanabiliriz. Eğer ani dönme merkezi bir beşi F hızını kullanacaksak o zaman buraya baktığımızda ani dönme merkezi bir üç ve bir beş aynı zamanda diğerlerini bulmak için de kullanacağımız için sanki uygun gibi gözüküyor. iki beşten daha uygun gibi gözüküyor. Ve bu durumda analizimizi gerçekleştirdikten sonra ani dönme merkezlerini belirleyip işaretleyip belli olmayanları da bulmaya çalışalım.
Ani dönme merkezi bir ikiyi biliyoruz. Ani dönme merkezi bir üç B noktasında, ani dönme merkezi üç dört C noktasında, ani dönme merkezi bir dört D noktasında, ani dönme merkezi üç beş E noktasında ve ani dönme merkezi beş altıda F noktasında oluyor. Ve yine biz kayar mafsallar bir ve altı numaralı uzuvlar kayar mafsalla birleştirilmiş ve bunun da ani dönme merkezi artı eksi sonsuzda olacak. E, bu o şekle baktığımız zaman biliyorsunuz dörtgenleri kullanıyoruz. Dörtgenleri e, köşegeni bize aslında bulmak istediğimiz ani dönme merkezini gösteriyor idi. iki dördü kolaylıkla bulabiliriz aslında. iki dört şu çizgi olacak. Burada şurada bir üçgenimiz oluştu. Gördüğünüz gibi köşegeni iki dört. Burada da bir üçgenimiz oluştu. Köşegeni yine iki dört. O halde bir iki, bir dört ve iki üç, üç dörtte üzerlerinde, bu doğruların üzerinde, yani ani dönme merkezi bir iki, bir dört ve iki dört aynı doğru üzerinde olacakmış. Kennedy-Aronhold teoremine göre iki üç, üç dört ve iki dört aynı doğru üzerinde olacakmış. iki üç, üç dört, iki üç burası, üç dört burası. Bu ikisinden geçen bir doğru çizdiğimizde bu doğrunun üzerinde iki dördün olacağını biliyoruz. Yine aynı şekilde ani dönme merkezi bir iki ve bir dört. Bu ikisinden geçen bir iki ve bir dörtten geçen bir doğruyu uzattığımızda bu ikisi kesiştiler. Ortak noktaları ani dönme merkezi iki dördü verecek. Ani dönme merkezi iki dört hem iki numaralı uzvun bir parçası hem de dört numaralı uzvun bir parçası. Bu verilen konum için, bu an için öyle. O zaman bu noktanın hızını iki numaralı uzvun üzerindeymiş gibi düşünecek olursak sanki iki numaralı uzuv A noktası etrafında, yani bu nokta A noktası etrafında dönüyormuşçasına olacak. E, bu hızı bulmak istersek biliyoruz ki biz e, mesafe çarpı açısal hız. iki numaralı uzuv açısal hızı omega bir iki ise e, ve şu uzaklıkta A I iki dört ise o zaman ki bu uzaklığın ne olduğunu biliyoruz. Cetvelimizde ölçeceğiz. Çünkü ani dönme merkezlerini kullanabiliyor olmak için verilen mekanizmayı ne yapmak gerekiyor? Ölçekli olarak çizmek gerekiyor. Ani dönme merkezi iki dördün hızını biliyoruz. Yine bu nokta ani dönme merkezi iki dört, dört numaralı uzvun üzerinde kabul edecek olursak bu sefer de D noktası etrafında dönüyor demektir. Çünkü dört numaralı uzuv öyle hareket ediyor.
Ve ani dönme merkezi iki dördün şu mesafe çarpı C D açısal hızı, yani bir dördün açısal hızı olacak. Bu iki hız aynı noktanın hızı olduğuna göre ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Bu eşitliği yazacak olursak ve e, burada bilinmeyen gördüğünüz gibi sadece dört numaralı uzvun açısal hızı, o C D uzvunun açısal hızı. Bunun için çözecek olursak bu mesafeleri cetvelle koyup ölçebiliriz. Burada da gördüğünüz gibi yaklaşık bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz buçuk falan da bir şekli çizerseniz seksen dört milim görüyorsunuz. Aynı şekilde bu mesafeyi de ölçecek olursanız o mesafede yüz seksen dört çıkacak. Açısal hız verilmiş on radyan bölü saniye ve buradan dört numaralı uzvun açısal hızını bulabiliyoruz. dört numaralı uzvun açısal hızı da dört nokta elli yedi radyan bölü saniye çıkıyor. iki numaralı uzuv böyle döndüğüne göre hız bu tarafa doğru olacak. dört numaralı uzvun da aynı hızı elde edebiliyor olması için saatin dönüş yönünün tersi istikametinde olması gerekiyor. C D uzvunun açısal hızı. Ve e, biz E F ya da beş numaralı uzvun açısal hızını istiyoruz. Aynı zamanda E noktasının ve F noktalarının hızlarını bulmak istiyoruz. E noktasının hızını ani dönme merkezi bir üçü kullanarak bulabiliriz. Ani dönme merkezi bir üçü gördüğünüz gibi yine bu üçgeni kullanacağız. Köşegen burası. bir iki ve iki üçün üzerinde bir üç var. bir iki ve iki üçün üzerinde bir üç var. Şunun üzerinde ani dönme merkezi bir üç olacak. Aynı şekilde bir dört ve üç dördün üzerinde, bir dört ve üç dördün üzerinde e, ani dönme merkezi bir üç var. İkisinin kesiştiği bu nokta ani dönme merkezi bir üçü gösteriyor. Ani dönme merkezi bir üç ne demek? bir numaralı uzvun ve üç numaralı uzvun ortak noktası. bir numaralı uzuv yer olduğuna göre sanki bu verilen konum için üç numaralı uzuv bu eksen etrafında dönüyormuş gibi kabul edilecektir. Buradan da biz E noktasının hızını bulabiliriz. Çünkü B noktasının hızını biliyoruz. B noktasının hızını biliyorsak E noktasının hızını kolayca bulabiliriz. B noktasının hızı iki numaralı uzvun üzerinde bir nokta aynı zamanda. iki numaralı uzvun açısal hızını biliyoruz. Mesafeyi biliyoruz. B noktasının hızını biliyoruz demektir. Aynı şekilde bu nokta üç numaralı uzvun üzerinde bir nokta. O halde üç numaralı uzuv da bu eksen etrafında döndüğüne göre E, şu mesafe çarpı üç numaralı uzvun açısal hızı diyebiliriz. Burada tek bilinmeyen üç numaralı uzvun açısal hızı. O halde üç numaralı uzvun açısal hızını buradan belirleyebiliriz. Uzunlukları tabii cetvellerimizi koyup ölçüyoruz. Buradan da üç numaralı uzvun açısal hızı iki nokta seksen sekiz radyan bölü saniye çıkıyor. Ve saatin dönüş yönünde. Neden? Çünkü iki numaralı uzuv saatin tersi yönde dönüyorsa çizgisel hız B noktasındaki bu yöne doğru olacak. Ee, ve e, bu yöne doğru bir çizgisel hızı varsa açısal hızın da bu şekilde olması gerekiyor. Yani saatin dönüş yönünde olacak üç numaralı uzvun açısal hızı. üç numaralı uzvun açısal hızını biliyorsak o zaman E noktasının hızını da bulabiliriz. E noktası da tabii ki bu noktanın hızı şu mesafe çarpı üç numaralı uzvun açısal hızı olacak. Buradan da E noktasının hızı E I bir üç mesafesi çarpı üç numaralı uzvun açısal hızı. Ve bu mesafeyi ölçüp bulduğumuz değeri de yerine koyup çarptığımızda E'nin hızını sıfır nokta üç yüz yirmi yedi metre bölü saniye olarak buluyoruz. Ve bu E'nin hızı şu mesafeye dik olmak zorunda. Onun doğrultusunu biliyoruz. Bu doğrultunun yönelimini ölçmek için de ne yapıyoruz? İletkimizi koyup ölçüyoruz. Buradan da gördüğünüz gibi yaklaşık yüz altmış üç buçuk derece çıkıyor. Artık biz ne yapabiliriz? beş numaralı uzvun açısal hızını bulabiliriz. Bunun için ne yapacağız? Bunun için bir beşi bulabiliriz. Ani dönme merkezi bir beş bize hem F noktasını hem de beş numaralı uzvun açısal hızını verir. bir beş ani dönme merkezi bir altı. Bu sefer tabii şu dörtgeni kullanacağız. Bu dörtgeni kullanacağız. Dolayısıyla bir altı, altı beş. bir altı sonsuzda. altı beş burası. Dolayısıyla bir altı beşten geçen bir doğru çizdik. Bu doğrunun üzerinde ani dönme merkezi bir beş olduğunu biliyoruz. Ve aynı şekilde bir üç, üç beş. üç beş bu nokta ve bir üç, bir üç az önce bulmuştuk bu nokta. Bu iki noktadan geçen doğrunun üzerinde de ani dönme merkezi bir beş var. Bu iki doğrunun kesiştiği yer bu nokta olduğuna göre, ki bu nokta aynı zamanda ne demek oldu? beş numaralı uzuv sanki bu eksen etrafında dönüyormuşçasına düşünülüyordu. Ani dönme merkezi bir beşin anlamı buydu. Aynı ani dönme merkezi bir iki ve ani dönme merkezi bir dört gibi. O halde biz E noktasının hızını biliyor isek ani dönme merkezi bir beşi kullanarak beş numaralı uzvun açısal hızını bulabiliriz. O halde Eğer bu nokta üç numaralı uzvun üzerinde ise bu denklemini az önce yazmıştık. Dolayısıyla E'yi üç numaralı uzvun üzerinde düşünecek olursak dik mesafe çarpı açısal hız. Aynı zamanda bu nokta beş numaralı uzvun üzerinde bir nokta ve beş numaralı uzuv da bu eksen etrafında dönüyormuşçasına gözüküyor bu verilen konum için. Şu mesafe, şu mesafe çarpı beş numaralı uzvun açısal hızı omega E F. Burada tek bilinmeyen omega E F, çünkü bu hızlar birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Buradan da E F e, açısal hızını bulabiliriz. Mesafeleri ölçüp yerine yerleştirdiğimizde E F'nin bir nokta seksen iki radyan bölü saniye çıktığını görüyoruz. Dönüş yönü de saatin dönüş yönünün tersi istikametinde. Neden? Çünkü omega B C böyleyse hız bu tarafa doğrudur. Bu eksen etrafında döndüğünü kabul edecek olursanız hız bu tarafa doğruysa demek ki beş numaralı uzvun açısal hızı saatin dönüş yönünün tersi istikametinde olacak demektir. Madem beş numaralı uzvun açısal hızını biliyoruz, o halde F noktasının hızını kolayca bulabiliriz. Çünkü ani dönme merkezi bir beş burası olduğuna göre bu noktanın hızı, açısal hız böyle olduğuna göre demek ki bu tarafa doğru olacak demektir. Ve F'nin hızını da buradan kolayca ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Ve F hızı biliyorsunuz dönme eksenine olan mesafe çarpı açısal hız. Ve buradan da bu mesafeyi cetvelimizle ölçebiliriz. Eğer bu şekli bir bilgisayarda çizim programında çizdiyseniz ki çok daha kolay hemen görebilirsiniz. Ve buradan da F'nin hızı sıfır nokta üç yüz altmış dokuz metre bölü saniye çıkıyor. Yönü ne tarafa doğru? Yatayla olduğu açı yüz seksen derece oluyor. Gördüğünüz gibi verilenlere göre biz problemimizi ani dönme merkezlerini kullanarak çözdük. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bu tür videoların sürekliliği için kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın.